Alo. İyi uyudun mu Ali Bertoğlu? Buradayım bekliyorum. Yarım saatin var. Öyle birlikte Kemal Vurgat orman yoluna gel. Telefon açık olacak oraya kadar. Bizden başka kimseyle konuşmayacaksın. Seni yönlendireceğiz. Bu defa geç kalma Ali Bertoğlu. Yarım saate gelemem arabam yok. Bu senin problemin. Zamanın başladı bile. <laughs> ne yapıyorsun? Dur. Dur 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 dur. Bindim taksiye geliyorum. Devam et. Geliyorum taksiye. Abi hızlı hızlı. Ormanın içindeyim yolu tarif et. Bir kilometre içinde tek başına bir yer göreceksin. Tamam. Bizi kandırıyorsun Ali. Polisi mi aradın? Yok aramadım yemin ederim aramadım. Geliyorum. Acele etsen iyi olur. Yürüyorum ev falan yok burada. Bana yalan söylüyorsun Ali. Yalan söylemiyorum bir şey daha söyle. Lafla oyaladın beni. Zaman kazanmaya çalıştırdın. Kaybettin Ali. Alo. Alo. Celine. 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 Oyun muydu? Hayır oyun değildi. Sen kendine zarar verirken benim kahrolmam oyun değildi. Seni zapt etmeye çalışırken acı çekmem de oyun değildi. Beni bir yere kapatıp kendini öldürmeye kalktın. O kadar bencilsin ki. Sana bunu yapmasaydım benim ve gerçektiğimi anlamayacaktın. Adınca olabilir miyim? <laughs> Hadi kaçırıyorum seni. Alo? Alo? Ali sen de tatlım. Evde görüşürüz. Tamamdır. Hadi görmeden gidelim. <laughs> Hadi geç arkaya. Hadi. Tamam. <laughs> Tam zamanında. alet unutma. Ha ha ha. Dersimi aldım arabasız kalınca. Neredesin Selin? Ali Mertoğlu. Kız arkadaşın elimizde. Sakın saçma sapan bir hareket yapma. Aileni ya da polisi arama. Ali, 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 Ali. Ha? Ne oluyor oğlum? Her şey hazır mı? Aferin sana. İyi şanslar. İyi şanslar. <gülüyor> <gülüyor> Onlar uzak duruyor, hayret. Halil'im. Kurtar beni, kurtar beni, Kurtaracağım bebeğim, kurtaracağım, kurtaracağım, söz veriyorum. Ali iki kişiler, bir ezber. Ah! Oh, ya, ya, kardeşime vurdu ya! <laughs> Yok! Ya Selin abla, özür dilerim. Acımadı değil mi? Oha! Ya elin çok ağırmış. <laughs> Çıkarın şunu hadi. Senin Allah belanı versin ya! Sen benim kardeşime nasıl arayıp çıkamazsın ya? Ben kardeşimi sana emanet ettim. Hani Allah belanı versin Selin! Allah kahretsin! Dur, şaşırma Savaş'ın telefonundan aradım. Ne oldu? İnandı mı? <laughs> İnanmak ne kelime kızım. Adam dağıldı resmen. <laughs> Alo. Alo geldim. Çok geç kaldın Ali Mertoğlu. Geç kalmadım. Arabam benzeri bitiktin. Geldim hazırım. Çok geç. Seninle bir şey yapma. Sakın seninle bir şey olmasın. Geldim. Neredesin? Tamam. Orada bekle. Tamam. Ya yazık değil mi çocuğa? Daha bekletecek miyiz onu? Beklesin. Donsun biraz. Belki aklı başına gelir. Hadi dönelim. Yani şimdi anladın bir insanı kaybetmenin ne demek olduğunu öğrendin. Yani umarım öğrendin. Kızgın mısın hala bana? Tahmin edemeyeceğin kadar. Ne yapayım abla ya? Kameranın içine bakıp yalan söyleyemedim. Haluk, güneşten boşanacaksın. Onu hayatımızdan tamamen çıkaracaksın. <laughs> Allah'ım ya. Oh. <laughs> uzun süre sonra her şey iyiye gidiyor. Güneş sayesinde. Ben hiçbir zaman olmadığı kadar yakınım karımla. O yüzden sen bunu söylememiş ol. Ben de duymamış olayım. Hiçbir şeyin iyiye gitti falan yok. Hep beraber bir felakete sürükleniyoruz. Ya sen dediğimi yaparsın... ...ya da ben Güneş'le konuşurum. İşte o zaman Güneş seni zaten terk eder. Ne saçmalıyorsun sen? Biliyorum. Biliyorum Haluk. Güneş'e ne yaptığını biliyorum. Güneş'e ne yaptığını